Fiat Cruise Control'den Fatih ben Ömer Bey'in 2020 model Fiat Egea Urban Plus aracına far yağmur sensörü ve geri görüş kamerası bağladık. Geri görüş kamerası bu şekilde. Çizgiler direksiyon hareketiyle dönüyor. Aracımızı çalıştıralım bir. Çizgileri direksiyon hareketiyle dönüyor gördüğünüz gibi. Bir de far yağmur sensörümüzü kontrol edelim. Şu an otomatik olarak ışıklarımız oto moduna aldık. Far kolumuzu. Sonrasında sileceklerimizi de otomatik moduna aldık. Şimdi farlarımızı söndüreceğiz. Gece olduğu için ışık tutarak söndürüyoruz. Işıklarımız biraz hemen sönmüyor. Söndür, yak olayı olmasın diye. Şu an söndü. Bırakır mısın abi? Şimdi yandı gördüğünüz gibi. Fıs fısı abi sıkabilir miyiz? Farlarımızı otomatiğe aldığımızda sık abi. Sık, hızlı hızlı, hızlı hızlı. Ne kadar hızlı sıkarsak o kadar hızlı bir şekilde. Tamam. Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol. Dönüyor. Sileceklerimiz otomatik. Farlarımız da otomatik çalışıyor. Orijinal far yağmur sensörü. Ömer Bey'e hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz.
Aleykümselam.
Tüm Fiat severlere hayırlı akşamlar diliyoruz. Kameramız da şu şekilde orijinal araca uygun. Herkese iyi akşamlar.